Üç adet pembe maskeye sahip olun. Fırsatı kaçırmadınız. Şu an ekranda gördüğünüz numarayı arayın, durmayın. Hemen şimdi arayın.
Boşa harcanmayacak kadar çok kıymetli. Şimdi programımızın sonuna geldik ama sona gelmeden önce bir S M S'imiz var. Selam Koza T V, ben...
Ee, bazı izleyicilerimizden size çok selam getirdik.
Sırada çok ilginç bir S M S var. Daha doğrusu ilginç bir rüya var. Ben Savaş Kırık demiş. Rüyamda uçurumdan düşüyorum. Emin hocam beni baş parmağıyla tuttu ve çıkardı demiş. Hocam sizi görmüşler rüyasında. <laughs>
Bu arkadaşımız bir işe kalkışacak, bir alışveriş olacak. O işe şu an girmemesini tavsiye ediyoruz. Yani ticaret bazında ya da ev değiştirme ya da bir şey bazında yapmamasını tavsiye ediyoruz. Çünkü bir uyarıcı rüya gelmiş burada kendisine. Ha bizi de eğer orada kurtarıcı görmüş ise bizim de uyarmamız lazım bu kardeşimizi. Şu an e, sevgili kardeşim, e, Savaş kardeşim, şu anda alışverişlerine dikkat et, e, ticaretine dikkat et diye bir tavsiyede bulunuyorum ben.
Savaş.
Eğer ticaret adamıysa, çalışan bir insansa yaptığı işe biraz daha dikkat ve itina e, teberrü ediyor burada. Dikkat etmesini öneriyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Kardeşim geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl Savaş'ım?
Sağ olasın.
İyisin.
Nasılsın? Hoş geldiniz.
Sağ ol. Geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Başına gelen bir kazadan dolayı. Ee, göndermiş olduğun mesaja karşılık ben seni uyarmıştım kardeşim.
Evet.
Tabii ki bazı rüyalar sahihtir, bazıları salihtir.
Evet.
Ee, ben uyarmıştım ama sen böyle bir şeye kalkışman da e, tabii ki o senin ticaret hayatında olan bir şey. Keşke de kalkışmasaydın. İnşallah böyle bir rüyayla bir daha karşı karşıya gelmezsin.
Ben rüy- rüyalara inanmam ama sizin rüyanız çıktı hocam.
Yani evet, tabiri çıktı.
Siz dediniz yapmayın on gün içinde bir iş. Biz buradan bir araba bulduk Aksaray'da.
Evet. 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 Nasıl gidiyor, iyi mi?
İyi Allah'a şükür. İyi.
Allah daha iyilik versin.
İyidir.
İnşallah Allah-u Teala hayırlı kazançlar, hayırlı kısmetler nasip eder.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Kaç çocuk vardı?
İki. Bir kız bir oğlan.
Allah bağışlasın. Buradan da yani onlara selam.
Rüyamızda, rüyamda hocamı gördüm. Buradan Koza T V seyrediyorduk. Koza T V'ye mesaj çektim. Ee, uçuruma düşerken hocam beni barınağın ucundan tuttu çıkardı. Günlerden çarşamba günü akşamdı. Perşembe oldu. Hocama mesaj çektim. Hocama dedim böyle böyle rüyamda gördüm. Hocam o anda yorum yaptı. Dedi ki ticaretinizde on gün içinde dikkat edin. Biz de internette bir araba gördük Aksaray'da. Buradan arabayı almaya gittik Kamil Bey'le. Arabayı ben sürüyordum. Arabaya baktık. Araba hoşumuza gitti. Arabayı almaya, bankaya para çekmeye gidiyorduk.
Normal daha birinci vitese attım. Aram biri geldi bize yüz yirmi ile vurdu. Bizim araba hava yastığı açıldı. Araba pert oldu. Ondan sonra ben buradan sıkıştım. Sağ tarafım ezilme yaptı. O an inanmamıştım. Rüyalara inanmam ama ondan sonra bundan sonra inanacağım.
Peki kaza yaptığınızda Emin Hoca aklınıza geldi mi?
Tabii Emin Hoca aklımıza gel, aklıma geldi o an.
Neler düşündünüz?
Keşke de gitmeseydim dedim. Emin Hocamı dinleseydim o an dedim yani ufak bir iş yapacaktık. O da olmadı. Kısmet değilmiş dedim. Bundan sonra rüyalara inanacağım yani.
Ve dedi ki kendisine, şu haftalar içerisinde, bu bir hafta içerisinde, on gün içerisinde evet kendine dikkat et.
on gün içerisinde.
Ticaret hayatında bir şey alırken, verirken, iş yaparken, güç yaparken tabii bizim de karşımızdaki insana direkt sen kaza yaparsın diyemeyiz. Çünkü izleyicimizdir netice itibariyle.
Ama o içinize doğdu yani.
Tabii içimize doğdu bunu biz bilakis orada zaten programdan sonra Arzu Hanım diye sunucumuz var, kardeşimiz. Biz onunla bunu zaten kendi aramızda da konuştuk. Bu bir uyarıcı rüyaydı zaten. Biz tabii ki rüyalar Allahu Teala'nın verdiği bize bir hediyedir. Kimisi salihtir, kimisi sahihtir, kimisi gerçektir. Allahu Teala insanları uyarmak için bazı rüyalar gönderir. Bunlar işaret rüyadır. Biz de bu işaret rüyaları yorarken televizyonda zaten arkadaşlarımıza ve izleyicilerimize güzel şekilde lanse ediyoruz. Daha temiz rüya.